Yeni topçu ocağı buraya kurulacak.
Al sana rütbe. Bu senin istikbalindir.
Baskın var! Otağı koruyun!
Babama bir şey olursa ölümün benim elimden olur.
Münasip değildir hünkârım.
Ferhat asla geçmişinden vazgeçmedi.
Senden uyanmak için haber bekleyen bir casus ha?
Evet.
Hain!
Onun canını almak sultana düşer.
İt gibi saldıranın akıbeti it gibi boğulmak olur Ferhat.
Malkoçoğullarına kılıç çekenin, kanını dökenin hükmü bellidir.
Bali Bey, sultan hükmü ne vakittir sorgulanır?
Hüküm bu olamaz sultanım. Demetrios'u bize verin.
Bali!
Mehmed, Fetihler Sultanı bugün TRT 1'de.